Yeni bir ETS2 videosundan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Iveco modifiye ediyoruz. Yine faça bir modifiyemiz olacak. Hemen girelim o zaman ya. Ne uzatıyoruz lafı? Arkadaşlar kanalıma abone olursanız, bildirimleri açarsanız, aynı zamanda bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız, beğenmediyseniz de basın ya. Yeter gari daha. Bak beğenilerimiz çok az. Basın şu beğeni butonuna artık diyorum. Yaparsanız sevinirim bunları. Ayrıca Discord sunucumuza gelirseniz sevinirim. Bir de bir dakika dur. Azıcık şöyle aşağı alayım. Bir de şuraya belki koyarım ama buraya koymazsam da açıklamada şey var. Yeni kanalımın linki var. Onu da takip edersen, abone olursan çok sevinirim kardeşim. Şimdi o zaman hemen geçiyoruz modifiyeye. Ne güzel. Çabucak bak böyle. Hızlı hızlı. Belki sürüş yaparız sonunda. Şimdi kısa bir sürüşlerimiz olsun mu bunların sonunda? Olabilir ya. Hemen hızlı hızlı modifiye edelim o zaman. Kısa bir sürüş yapalım. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken, şunları seçtiniz ya. Seçtikten sonra buna geçerseniz arkadaşlar problem çıkıyor. Yani şuna geçerseniz oyundan atıyor. O yüzden buna geçtiysen yukarı çıkmayacaksın kardeşim. Burada kalacaksın. Tamam. Anladın mı? Bak şu üçünde gezinebiliyorsun ama şuna geçtin mi problem. Büyük problem. Şimdi bu aracı silver yapmadık mı? Güzel be. Silver kalsın. Yani gümüş. Hemen şuradan önünü bası verelim aracın. Sonracığıma 420 beygir, 500 beygir bir canavar yapalım. 12 vites retarderli. Sonra şu içinde ne varmış ona da bir bakalım. Otomatik varmış. Şuradan sağa geçiyor. Burada bir şey yok. Şu arabalara üzülüyorum ya gerçekten. Bak böyle güzel arabaları arabalara modifiye seçeneği sunmuyorlar ya. Beni çok üzüyorlar. Yani yok. Çok bir şey yok. Bulduğumuz stingler falan filan var işte. Şu var. Buraya bir slot ekliyor. Sonra burada bir slot seçeneği var. Sonracığıma burada bir şey yok. Şurada boyalı moyalı seçeneği var. Sonra burada bir şey yok. Şu üstte var bir seçenek. Şöyle falan yapabiliyorsun. Başka da bir şey yok kardeşim. Ne yapam ki? Üzüyor bunlar beni ama yapacak bir şey yok. Bilsek de biz yapsak keşke şu mod işini. Şunu boyalı yapalım. Buna şeyin yapmaması çok kötü bir şey. Neyin? Neydi o şeyin adı? SCS'nin. Yani SCS ilgilenmiyor ya bununla. Üzüyor beni. Çok üzüyor. Burada da Mirage var. Burada Mirage'den de yapabiliyorsunuz. Bir dakika arkadaşlar. Aciliyeti olan bir durum söz konusu.
Tamam. Şimdi hemen şunu takalım şöyle. Konuşurken bir yandan da modifiye işlemlerine bakıyoruz işte. Ne yapalım? Sonracığıma burada plastiğe gerek yok. Şuradan bom takalım. Şu arkayı takalım ya. Bunlar ne oldu böyle? Orada ne var Allah'ını seversen de. Boyalı ki zaten bu. Salak. Gerçekten salak. Şimdi burada şunu takabiliyoruz. O var. Şunu takacağım buraya. Şöyle dursun. Şunun altına keşke Sting'le beraber bir şey daha gelseydi. Güzel olurdu gelmiş olsaydı. Arkada bir seçeneğimiz yok. Bunu yapmış. Niye yapıyorsun ki bunu ya? Seçeneklerimiz bu kadar. Yani sonra şunları dolduracağız. Güzel güzel. Sonra da bir bakacağız. Şeye çıkalım mı diye. Sefere. Yani bunu dolduracağız da bunu şu ortadan bir tane taksak şurayı bir dolduralım hemen. Tabii ki orange tak. Orange takmayayım ya buna. White takayım. White chocolate mocha. Hemen şuradan white'larımızı takalım. Peki white'a şey mi taksak? Şunları mı taksak? Bu defa yok ya. Şunlar daha iyi parlıyor net. Ayhan abinin şeyleri daha iyi parlıyor. İki boşluk bırakıp takacağım. İki boşluk bırak. Bir iki boşluk bırak, şuna tak. Nereye kadar gelirse artık. İki boşluk bırak, şuna tak. Ay ananı avradım. İki boşluk bıraktık, taktık değil mi? Şuna taktık, şuna takacağız. Bir de şuna takam ya. Olmadı ama olduğu kadar. Şimdi şunda var mı? Şunda vardı sanırım. İki boşluk bırakıp şuna, iki boşluk, şuna, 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 şuna. Şimdi kardeşim bak. Şuradan şunu tutacağız. Şöyle bir iş yapsak. <clears throat> Jetta 2000 addons. Ha, bunu yeni yükledim. Buna bir bakacağız. Bunu da paylaşabilirim sizle. Bu da ışık paketi arkadaşlar. Scania'ya da şey ekliyor. Slot ekliyor. Şöyle yapsak burayı fena olmadı. Şurası önemli ya bizim için birazcık. Buraya ne yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz? Şurası ortası mı bunun abi? Dur ortasına bir bakalım. Sanırım ortası ya. Ortası değilse de şöyle yapacağız. Şuraya takalım. Yanına takamıyoruz değil mi? Dur ona takmayalım. Şuna takalım. Şuna. Bir de o orta ikiyi boş bırakıp şuna takalım. O zaman şu ikiyi boş bırakıp şuna. Bu ikiyi boş bırakıp şuna. Tamam. Bakıyoruz. Güzel. Şimdi şuraya geçenkine biraz benzeyecek ama burada şöyle bir şey var. Geçen böyle böyleydi. Burası böyle. Şimdi şöyle şuna taksak. Şöyle bir de ortaya taksak. Bir de şu başa taksak. Şuna takacağız. Orta hangisi la bunun? Şuna da takalım. Şu herhalde ortaya. Aynen bu. Aynen. Burası da tamamdır. Başka takmak istediğimiz bir şey. Şuraya da takayım be. Şş, takayım mı? Aha da taktım. Aha da taktım. Dur bakayım o ikisi nasıl duruyor? Öyle dursun, güzel. Nice who. Aa, şurayı yanlış yapmışız, dur. Burayı üste takmış. Abi şaka. Ana yapan. Ha biz bunu la arkadaş ya. Geldik dışa taktık değil mi bunu? Beni mazur görün. Mazur görün. Şuna takacağız. Şu ortadaki şuna takacağız. Bir de şuna takacağız. La diyorum ben de bu niye böyle oldu? Heh. Şimdi daha hoş gözüktü. Şimdi kardeşim şunu taktık değil mi bunu? Sonra buraya geldik mi? Böyle de yapmayalım artık daha. Hemen şuraya Michelin'leri yerleştir babacım. Korkma. Tak gitsin Michelin'leri. Şuraya Letson'ları takalım. Letson polluk.
Let's on Pollock Orange. Beyaz takalım. Çünkü ana kırmızı yanıyor la şeyleri. He bak bu arabada kırmızı yanıyor bunlar arkadaşlar. İlginç bir şekilde turuncu olanlar kırmızı yanıyor. Ben çözemedim bu işi. Bak şunlar da kırmızımsı. Az sonra dışarıda bakacağız. Hatta ben buraya lollipop takmıştım. Onlar da kırmızıydı hatırlarsanız. Burada bir değişiklik yapmak istiyorum. Ve şey yapacağım. Böyle. Ne onun adı? Farklı renkte takacağım. Mesela blue güzel durabilir. Şöyle. Bir de şuraya takalım. Şuraya takmıyorum. Bunu boyayabiliyoruz mu? Boyayamıyoruz. Şaşarım zaten onu boyasak. Vallahi şaşarım. Tabii ki yanaklarımız her zamanki gibi yerini alacaklar. Bir gün şeyden geldikten sonra, tatilden geldikten sonra arkadaşlar sizin için şey yapacağım. Bütün modlarımın hepsini linkleyeceğim, koyacağım ve size de göstereceğim hangi modları kullandığımı. Bunun için size söz veriyorum. Geleyim böyle işi bir düzene sokayım. Bütün her şeyi halledeyim. Ondan sonra inşallah hepsini yapacağım. 26. 26 neredesin? Buradasın. Şunu da. Yani ondan sonra da bütün modlarımı artık her şeyin videonun altında paylaşacağım abi. Ne haliniz varsa görün sonra. Şimdi kardeş bunu da böyle yaptık. Şimdi yukarıyı da yaptık değil mi? Dur şuna bir geçelim de bu saçmaladı iyice. Şurada bir eksiğimiz var. Şu bomu çıkar. Bom çık. Kendimizi tekrarlayacağız ama dur bakalım bir korna seçeneğimiz var mı burada? Değişik bir korna seçeneğimiz. Şunlar var. Bunlardan takalım. Ama şunu takalım. Tabii ki öbür tarafa bakanını takacağız. Şöyle. Beyaz ne oğlum ya? Heh. Buna değil de şuna takalım bunu. Aynen. Şu tarafına da right takacağız. Aa, bir saniye. Left daha mı şey duruyor? Tamam, left burayı demiş. Right burayı demiş. Şöyle right TC miydi? Right black, right, ha, şuydu. Tamamdır bu da. Orayı da hallettik. Of, yanıyor araba yalnız he. Şuraya bir öpücük. Şuraya bir Afege.
Sonracığıma şurada bir şey yoktu dedik. Şu alta şeyi ekleyelim, demiri. Ya şunu değiştirsek demir ekleniyor mu alta? Aynen, böyle daha güzel oldu abi. Net. Çok iyi oldu. Şimdi buralar tamam, oralar tamam, her yer tamam. İçine geçelim. İçinde ne yapacağız? İçine telefon takalım. Bu telefon arkadaşlar bakın. Size şu detayı veriyorum. Buna dikkatli dinleyin. Yüzüğümü çıkarayım da. Parmağım acıdı. Şu gördüğünüz zar olanlar oyunun kendi şeyleri. Ekipmanları, artık ne diyorsanız aksesuarları. Şurada bak Cecil Megapack yazıyor. Bunlar da Cecil'la gelenler. Onu da aşağıda linkte bırakıyorum zaten sürekli. Oradan alabilirsiniz kardeşler. Yani alın, kullanın. Sorup sorup durmayın. Tak baba şunu. Şuraya da bir ayna yapıştır. Aynanın da yansıması garip ama. Acaba şuraya mı taksak aynayı? Aha bak bunda da var. Bu sorun. Gördün mü? Şu yansıma sorunu bunda var. Önceden camda oluyordu. Aynaya gelmiş bak. Ben ikisini de takacağım ya. Önüne de bir tane şey takalım, zar. Neredesin zar? Şöyle. Şuraya bir teyp takma. Aha. O ne lan? Bu ne? Takalım bakayım. Ne çıkacak sonunda? Ne olacak acaba? Az sonra bakarız. Buraya ne koyalım? Osman'ın cuvarasını koyalım buraya. Osman. Aha, Osman yok. Ananı avradın. Bunda da yok Osman. Ozan'ı koyalım o zaman. Çalışsın kardeşim. Çanta koyalım buraya. Ya şu arkadaşım biri örgü koyma abi, örgü ne ya dedikten sonra şunu hiç koyasım gelmiyor oraya. Etkilendim sanırım. Trucker. Buraya artık battaniyemizi koyalım ya. Battaniyemizi. Arkaya da bakamıyoruz garip bir şekilde.
Scania'nın üstüne çiş yaparım. Güzel. Bunun içini yeşil yapalım. Abi şu çalışsın, bir iki videodur çalışmıyor. Çalışsın garibe. Böyle siyah yapan bunu da. Başka bir şey kaldı mı? Başka bir şey kalmadı. Tamam. Siparişi onaylayalım. Yanıyorsun Fuat abi. Abi. Ya şu gerçekten Iveco bence bu oyunda, Allah bir dakika bir dakika. Bu araçta da jete çıkılır. Şurada bir tane maviyi unutmuşum arkadaşlar. Yo, buraya da takmışım ama he, içeride kalmış onlar, tamam. Slotu yapamamışlar. Ses çok güzel ses. Nasıl yaylanıyor ya? Çok güzel bir tipi var şu aracın. Yani öyle bir yapmışlar ki aracı. Önünü bastığında acayip güzel duruyor. Şimdi buna güzel bir dorse lazım. Tabii ki her zamanki gibi ben buna tanker dorse alacağım abi. Özelleştiriyorum hemen. Şey yapacaktım ama tanker alacağım. Onu almayacağım. Şöyle takayım. Bir de rengine bakacağım. Alles des Always. Bir şey değil mi? Bu tankerin rengi değişmiş ya. Bu kadar beyaz gözükmüyordu. Yani şöyle taksak renk hiçbir türlü uymuyor. Şu biraz uyuyor. Ama BP takam geçem ya. Aynen BP takıp geçelim. Buna bir renk seçeneği getirmiş olsalar, her zaman söylüyorum bunu ama yine söyleyeceğim. Yani arkadaşlar çok güzel kullanılabilir bir trailer modu. Bunu da aşağıdan dorse modu kısmından alabilirsiniz. 26 idi değil mi bu? 26 ama 26 yazamıyorum şu an. Yazabilirim aslında. Tamam şöyle. Numlock'tan, yani şu numpad'den yazarsam şey çıkıyor. Benim ekran değişiyor. O yüzden oradan yazamıyorum.
Şöyle burayı boyayalım. Şunun altına şey takalım. Buraya da şunu koyalım. Belki bununla da bir sürüş yaparım, bilmiyorum. Net olmamakla beraber. Boruyu da boyalı yapacağız. Şöyle. Öne bir şey takmaya gerek yok. Onayla. Hop. Satın al. Getir şuraya da. Alem Iveco. Tankerli Iveco görsün be. Gri ile jant kapağı uyumu acayip hoşuma gitti. Çok güzel duruyor bence. Direksiyonu bırakamadım. Azıcık sessizce şöyle bir tadını çıkarabilir miyim bunun? Bir saniye, hemen dorse yöneticisinden dorsemizi getirelim şuraya. İnşallah takmaz içeriye girdik diye. Takmamıştır büyük ihtimalle. Azıcık bir sessiz olarak şunun tadını çıkarmak istiyorum. Siz de tadını çıkarın arkadaşlar. Yaylanışa bak bak bak. Bak bak, kafaya bak. Sessiz de olamıyorum ki. Kükrüyor canavar, kükrüyor. İyi girdik ama takamadık. Çok tatlı yatıyor ya. Bir de fizik modu yükleyeceğim herhalde ben bu gidişle. Şimdi. Ses de gelsin, çalışsın araç.
Oy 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 oy, şu yandaki ışıklara bak, yandaki. İyi, böyle şeyler deneyelim o zaman bundan sonra. Yalnız öne taktığımız ışıkları gerçekten bu defa beğendim. Güzel bir uyum sağlamış şu an. Aşağı doğru olmuş hepsi ve çok tatlı duruyor bence. İçerideki ışık da cabası. Of. Bununla bir gece sürüşü yaparız biz. Şöyle ışığı, farı da açalım. Belki içi ışığını değiştiririm ve bir gece sürüşü yaparız arkadaşlar. Scania neymiş ya? Bu arada net Scania'dan daha güzel bir kasası var aracın. O zaman büyük bir sevinçle ben artık videonun sonuna geleyim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten güzel yorumlarınızı okuyorum. Çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Abi yapıyorsun bu sporu falan filan diye. Ben hala çok çok iyi olduğumu düşünmüyorum bu işlerde ama yaptığım araçlar hoşuma gidiyor. Eğleniyorum bunları yaparken. Sizin de eğlenmeniz tabii benim için öncelik olan aslında sizin eğlenmeniz. Umarım size de keyifli anlar yaşatıyorumdur arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.